Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
Kerem gelmiş, hoş gelmiş. Boom. Evet.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Ee, kusura bakmayın. Ee, Kerem'in oda e, yatağı biraz dağınık. Kusura bakmayın. Bunun için özür dilerim. Sen de özür dile. Yani o o o, o odamı to toplarım dersin.
Özür dilerim. Özür dilerim. Odamı toplayacağım zaten birazdan.
Evet yani. Sürekli dağınık kalmayacak değil mi? Oha!
Evet. Evet, sürekli kalmayacak.
Evet. Şimdi arkadaşlar bak e, Emir abimin e, YouTuber koltuğu var değil mi?
Ha, zaten abim YouTuber benim.
E, evet arkadaşlar e, e, Emir abimiz YouTuber zaten. Şu kamera mı lan?
O şey. Telefon.
He, mikrofon tamam. E,
Bak kamera şurada. Bak. Bak bak. Bak bilgisayar üstünde.
ha şu mu?
Aha, evet o kamera.
Aa, o kameraya bak. Abi ben de ben de böyle bir, bir şey istiyorum. Vallahi bilgisayarım olsa.
İnşallah olur.
Yani inşallah böyle YouTuber koltuğu is, istiyorum yani. Böyle şeyi e, yüzüme gösterme şey, şeyde olur yani. Arkadaşlar. Hani Borolo'nun yüzü gözü gözüküyor ya. O, onun gibi. Böyle abi var ya klavye falan. Güzel yani. A- arkadaşlar siz de puanlayın. Ee, işte bu be, işte bu. <laughs> Arkadaşlar burada Fenerbahçe şeyleri var yani. Bakın. Ee, bir de Fenerbahçe şeyi logosu var. Bir de bu kim lan? Lan bu kim? Kerem bu kim?
Arda Güler o.
He?
Arda Güler o.
He. Bayağı güzelmiş yani. Beğendim.
Onlar hep benim.
He. Ama şey gibi gözükmüyor mu? Kadıköy Boğası gibi. Bak. <laughs> Kerem'i de bu buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. <laughs>
T R M C. T R M C.
Evet. Bu, bu modu indirin arkadaşlar. Ee, o bir tane yaşlı bir e, adam mı ne? E, yaşlı bir adam var arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Öyle T R M C gibi gülebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz yani. Buradan bahsedebilirsiniz.
Beni çekme.
Yani
<laughs>
Evet.
Bir gol Bana bak kule.
<laughs>
Uy.
Evet arkadaşlar. Ee, Emir abimin YouTube kanalında abone olmayı unutmayın ama he evet.
Adı Tersomen. Tersomen.
Evet, Tersomen arkadaşlar. Ee, Tersomen yazın arkadaşlar, o or, orada çıkıyor. Yani kanalıma abone olabilirim, açmayı unutmayınız. dört yüz abone olmama çok az kaldı. üç yüz elli dokuz tane abone var arkadaşlar. Aboneleri yağdırın kardeşlerim benim. Evet. Sen ne demek istersen abonem hakkında?
Ben aboneler bence gayet güzel. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ben bir bunu değil, bunu başka bir şey demeyeceğim.
Evet. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Evet. Bu arada e, Kerem'e geçmiş olsun demeyi unutmayın. Çünkü e,
Evet arkadaşlar, mutlu olurum geçmiş olsun derseniz.
evet, yorumlarda görsem kar atacağım, sabitleyeceğim yani. Evet, sabitleme özelliği e, eklenmiş. Yani eskiden sabi, sabitleyemiyordum değil mi?
Galiba.
Evet, şimdi sabitleyebiliyorum yani arkadaşlar. Evet, görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.